Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem ecmain. Muhterem kardeşler, Mevlana Mesnevisinde küçük bir hikayeden bahseder. Dört Hintli Müslüman bir gün camiye girerler namaz kılmak için. Hintli Müslüman demek, Hindistan'da yaşayan Müslümanların bilgi seviyesi birazcık düşük olduğu için öyle örnek veriyor. Dört Hintli Müslüman camiye girmişler namaz kılmak için. Hepsi de tekbir getirip yan yana namaza başlamışlar. Cemaat halinde değil. Tek tek duruyorlar. Yan yana ama. Tam o sırada caminin müezzini içeri girer. Hintlilerden bir tanesi namaz kıldığı esnada hocaya döner, müezzine döner. Hocam vakit geldi mi biz namaz kılıyor ama der. Müezzin daha bir şey demeden ikinci Hintli döner. Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Namaz kılıyor. Namazda konuşulur mu? Namazın bozuldu der. Üçüncü iyi de sen de konuştun. İkinizinki de bozuldu der. Dördüncü, elhamdülillah. Ben sizin düştüğünüz fitneye düşmedim. Ben konuşmadım, benimki bozulmadı der. Bunu anlatır Mevlana Hazretleri. Şimdi birinci Hintli namazda konuşmanın namazı bozduğunu bilmiyor olabilir. Ona bir şey söyleyemeyiz. Cahil bir Müslüman olabilir. Ama ikinci Müslümanın özelliği ne? Namazda konuşmanın namazı bozduğunu biliyor mu? Biliyor. Öbürünü de uyaracak kadar farkında işin. Ama neyin farkında değil? Kendisinin de o anda aynı hatayı yaptığının farkında değil. Bilgili ama kendinin farkında değil. Biz ona ne diyoruz? Gaflet diyoruz. Gaflet olana, gaflet ehline de gafil denir. Peki üçüncü ne? Üçüncü, o da bilgili. O da namazın bozduğunu, konuşmanın bozulduğunu, namazı bozduğunu biliyor. Evet.
Onun konuşaraktan ikisinin de bozulduğunun farkında, olay da orada önünde olan olayın da farkında. Ve iyi de sen de konuştun, seninki de bozuldu diyecek kadar meselenin de içinde. Ama bu adam da gariban, ikinciden daha büyük bir gaflet içerisinde kendi önünde bir film oynadığı halde lan bu film benim filmim diyemiyor. Oynattıkları oyun benim oyunumun aynısı, beni anlatıyor diyemiyor. Üçüncü adam da konuşuyor. Peki ya dördüncü? Dördüncü hepsinin farkında. Ve ben konuşmadım, benimki bozulmadı diyecek kadar da kendini uyanık zannediyor. Ama her birinden, hepsinden daha büyük bir gaflet içerisinde. Üçünde gaflet var. Birinde cehalet var. Üçünde bilgi var. Ama gaflet de var. En derin gaflet kendini uyanık zanneden uyuyan. Muhitimde uyanık bilirim diyor ya. Uyanıksın da öbür tarafa hazırlığın ne? Yok. En büyük uykuda olan sensin. Şimdi bu hikayeden sonra muhterem kardeşler, bir adam ne kadar okursa okusun, zahiri ilimleri okusun, alim olsun, profesör olsun, rektör olsun, bu bilgisi ondaki gafleti gidermeye yetmez. Bilgi gafleti giderecek olsaydı bu Hintliler, o üç tanesi konuşmazdı. Bilgili adamlar ya. Bilgili olduğu halde bildiği konuda yanlış yapıyor bu üçü de. Doğru mu? Bilgi gafleti gidermiyor. Peki gafletin sebebi ne? Çözümü ne? Gafletin sebebiyle ilgili gafletin tanımından başlayalım. Gaflet kişinin kendisinin farkında olmaması. Ne yaptığının farkında olmaması. Ne konuştuğunun farkında olmaması. Ne yediğinin farkında olmaması. Ne demek yani hocam? Ya yemeğe koyuyorsun, ne zaman yediğinin farkında değil adam. Ana bitmiş yemek. Gaflet. O sırada farkında değil kendini. Peki, neden oluşur bu gaflet? Bismillahirrahmanirrahim. Nesullaha fe ensahum enfusahum. Onlar Allah'ı unuttular. Allah da onlara kendi kendilerini unutturdu. Gaflet insanın kendi kendini unutması. Bu neden oluyormuş? Allah'ı unutmanın bir sonucu olarak Allah da o kimseye kendini unutturuyor. Allah'ı değil, kendi kendini unutturuyor adama. Bir insanın kendi kendinin farkında olmayışına gaflet denir. Gafletin sebebi neymiş? Allah'ı unutmakmış. Peki çözümü ne? Okumak değil muhterem kardeşler. Bilmek değil. Bilmek gafleti gidermez. Mümkün değil. Allame-i cihan ol, Kibirle ilgili bütün ayetleri ezberle, bütün hadisleri ezberle, kibirle ilgili konferans ver, kibirle ilgili kitap yaz. Gafilsen kendindeki kibri fark edemezsin. Kendini unutmuşsun çünkü. Peki gafletin çözümü ne? Unutmanın zıttı nedir kardeşler? Hatırlamadır. Değil mi? Ya ben senin adını unuttuydum. Yok yok yok, hatırladım hatırladım. Senin adın Hasan. Hatırlamakla unutmak birbirinin zıttı. Allah unutunca gaflete düşüyorsan gafletten kurtulmak için de Allah'ı hatırlaman lazım. Hatırlamanın Arapçası nedir? Konumuz zikir. Niye muhabbeti anlatacağız dedik de konuyu zikirle başladık? Muhabbetin oluşması için birincisi zikir lazım, ikincisi murakabe lazım. Zikir ve murakabeyle marifet oluşur. Marifetten sonra muhabbet oluşur. Onları kısa kısa inşallah önümüzdeki hafta derslere devam eder anlatırız da muhabbete en son geliriz. Herhalde muhabbetle de bitiririz derslerimizi, öyle gözüküyor. Şimdi geldik bu zikre. Zikir ne demektir? Hatırlamak demek ne demektir? Muhterem kardeşler, Bismillahirrahmanirrahim. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Biz Kur'an'ı, zikri biz indirdik. Onu koruyacak olan da biziz. Kur'an'dan bahsederken Allahu Teala zikir diye bahsediyor. Kur'an'ın kendisi bir hatırlamadır, hatırlatmadır. Kur'an'da Rabbimiz bize neyi hatırlatıyor? Kendini hatırlatıyor baştan sona. Başka? Bize bizim kendimizi tarif ediyor. İnsanı da tarif ediyor. Başka? Dünyayı tarif ediyor. Alemi. Kur'an'da üç konu vardır. Allah, insan ve kainat. Bunun dışında başka bir şey yok. Bu üçünün birbiriyle ilişkisi anlatılır. Şimdi muhterem kardeşler, Kur'an-ı Kerim'in bir tanesi, bir ismi zikir. En önemli zikir de tamam Kur'an. Kur'an okuyan bir kimse Allah'ı hatırlar, ahireti hatırlar, melekleri hatırlar, her şeyi hatırlar ve zikir demektir bu. Hatırlatmak demektir. En önemlisi kişi kendini hatırlar, kendinin farkına varır. Gafletten kurtulur. İkinci zikir ne? Egimis salate li zikri. Namazı kıl. Beni hatırlamak için. Demek ki namaz da zikirmiş. Ama zaten namazda şöyle bir şey var. Namazı namaz yapan şey Kur'an okumadır. Abdest alıyorsun, huzura geçiyorsun ve Kur'an okuyorsun. O ayaktaki okuduğundur namaz. Ondan sonraki rükû, secde hepsi tesbihtir, Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diyorsun değil mi? Hepsi duadır. Ettehiyyatıya geçiyorsun. İbadetin sonunda dua yapılır. Ramazan'da nasıl iftar saatinde, ibadetin son dakikasında dua yapıyoruz? Onda da öyledir. Ettehiyyatü duadır, salli barik duadır, Rabbena duadır. Peki namazdaki zikir boyutu nedir? Namazdaki ayaktaki okuduğun Kur'an'dır. Fatiha okursun, Kur'an okursun. Hazreti Ömer bir gün arkadaşlarıyla oturmuşlar. Bir sahabede Kur'an okuyor, dinliyorlar. Huşu ile böyle sessizce dinliyorlar. Bir müddet devam ettikten sonra birisi demiş ki haydi Ömer kalk. Ne? Namaz kılacağız. Zaten biz namazda değil miydik? Yani namaz demek Kur'an okumak demek. Kur'an okumak namaz öyle bir şey. Zikir de o. İkinci zikir bu. Şimdi bir kısım insanlar özellikle tasavvufa muhalif olanlar diyorlar ki zikir dediğin şey işte Kur'an'daki Kur'an'dır zikir. Namazdır zikir. Bundan başka bir zikir yoktur. Haşa. Ayet-i kerimede Rabbimiz, bakın iki tane ayet okuyacağım size peş peşe. Vezkur, Bismillahirrahmanirrahim. Vezkur isme rabbike. Rabbinin ismini zikret. Rabbimizin ismi ne? Allah Celle Celaluhu. Bunu zikret diyor. Hatırla diyor. Peki başka? Vezkur rabbeke izâ nesite. Unuttuğun zaman Rabbini hatırla diyor. Bir insan Rabbini nasıl hatırlar? İsmini söyleyerek hatırlar. Değil mi? Anneni hatırla dediğim zaman ya annem dersin ya Fatma dersin, Fatma anam dersin, Ayşe anam dersin. Ya da söylediğin şeyi söylersin. Annem dersin, anam dersin. Başka türlü ananı nasıl hatırlayacaksın? Babanı nasıl hatırlayacaksın? Rabbini nasıl hatırlayacaksın? Ya Rabbim diyeceksin. Ya Rahman olan Rabbim diyeceksin. Ya Rahim olan Rabbim diyeceksin. Ya Allah'ım diyeceksin. Zikir işte bu. Bunu zikret diyor Rabbim. Vezkur isme Rabbike. Rabbinin ismini. Bu birinci derece. Zikirde bir de bu var. Peki ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira. Ey iman edenler, Allah'ı çok çok anın, zikredin. Hocam biraz önce okuduğun ayetle bunun arasında ne fark var? İsmini zikretmekle Allah'ı zikretmek arasında dağlar kadar fark vardı onun için. Ne demek hocam? Muhterem kardeşler, şimdi bu videoları 7'den 70'e herkes internet dünyasında dinleyeceği için birçok şeye böyle açık açık söyleme imkanımız olmuyor. Ama şunu söyleyelim. Bir oğlan Babası demiş ki, anası demiş ki, oğlum seni biz nişanladık, ev vereceğiz. İyi. Ana kimle? Öbür köyde bir kız. Ya ben tanıyor mu? Yok, tanımıyor. Ya ana hiç değilse adını söyleyeyim, adını bileyim ya. Adı Ayşe. Bu oğlan da Ayşe Ayşe diyerekten gezip dolaşıyor. Ne cismini görmüş, ne ismini, sadece Ayşe'yi biliyor. Birisini sevmek istiyorsanız ismini çok zikredin. Onun sevgisi kalbinize gelir, dolar. Oğlan da Ayşe, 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 Ayşe diye akşama kadar dolaşıyor ki Ayşe'yi seveyim diye. Hocam nereden çıkarttın bunu? Ya abi akşama kadar Clio, Clio, Clio diye araba sevdi, söyledin. Ondan sonra kalbinde araba sevgisi oluştu. Akşama kadar ev, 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 ev dedin, 4+1, 4+1 emekli olayım, 4+1 ev alacağım. Kalbinde onun sevgisi oluştu. Neyi çok zikredersen onun sevgisi kalbine gelir. Bismillah. Oğlan da Ayşe, Ayşe diyerekten dolaşıyor. Bu Ayşe'nin ismini zikretmektir. Bu. Peki faraza muhal o köye gitti. Köyde uzaktan çeşmenin başında dediler ki işte sen Ayşe dediğin şu. Uzaktan arkadan hiçbir şekilde yüzünü de göremedi. O nişanlısını gördü. Eski zamanlarda öyleydi. Ondan sonra zikri Ayşe'den çıkar, yarim diye zikretmeye başlar. Arada dağlar kadar fark var dediğim bu. Adını söylemek nerede? Allah'ı zikretmek nerede? Bu zikrin ikinci bir basamağıdır. Ama işte dediğimiz o muhalif kesim, tasavvuf deyince cinlenen, nefislerine basılmış gibi bağıranlar bu ayetleri nasıl görmezler? Ya bunlar okuduklarımız ayet. Rabbinizi feyza kadaytum menasikakum fezkurullaha kezikri abaikum ev eşedde zikra. Haçtan bahsediyor. Menasikinizi tamamladığınız zaman şeytan taşlamaya gidiyorsunuz. Arafat'ı yapmışsınız, Müzdelife'de yatmışsınız, taşları almışsınız. Oradan şeye doğru gidiyorsunuz. Şeytan taşlamaya doğru. Rabbinizi öyle bir zikredin ki babanızı zikrettiğinizden daha fazla, ondan daha fazla, daha yoğun bir şekilde zikredin. O sahneyi hacca gidenler bilirler.
Müzdelife'den sabah namazı kılınıp da harekete geçilir. Tam güneş tepededir. Bayram günü sabahı şeytan taşlamaya gidersiniz. Orada 5 milyon hacı hep bir ağızdan Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Haccın en güzel zamanlarından bir tanesidir o. 5 milyon kişiyle bir anda siz Allah'ı zikredersiniz. Babanızı zikretmekten daha fazla Araplarda şöyle bir adı. Ha mesela size bana diyorsunuz ki adın ne? Adım Adem Çatak. Eski zamanlarda olsaydık adın ne? Adem bin Süleyman, bu kadar. Bak Süleyman'ın ismini söylerdim ben. O benim soy ismim. Araplarda hayır öyledir. Adama soruyorsun adı ne? Ali Süleyman Vahit. Bu ne lan, böyle isim mi olur? Ali benim adım, Süleyman babamın adı, Vahit de dedemin adı. Bu işte benim adım, soyadım. Hala daha öyledir Mısır'da, Arabistan'da. Adı budur yani. Bu şekilde. Bir de el kabilesi varsa en sonuna koyar. El Kureyşi, El Halebi neyse artık. O da aile soyadı değildir o. Lakabıdır. Babanızın isminden daha çok Allah'ı zikredin ne demek? Orada giderken akşama kadar adın ne diye sorduklarında hep sen söylüyorsun. Ben İbni Süleyman'ım. Süleyman'ın oğluyum. Adını bile söylemesin kendini. Ya İbni Süleyman derler. Ey Süleyman'ın oğlu, öyle geldiler. Ya oğlunun adını söylerler ya İbni Abbas. İbni Abbas'ın oğlu. Ya adı yok mu? Biliyoruz da. İbni Abbas, Abbas'ın oğlu. Veya Ebu Bekir. Bekir'in babası. Ebu Derda. Derda'nın babası. Kızının adı Derda. Ya kendi adı ne? O kadar ki kendi adı yok ortada. İbni Süleyman. Ben siz eski zamanda görseydiniz İbni Süleyman derdiniz. Veyahut da Ebu Esad derdiniz. O kadar. Büyük çocuğun adıyla söyledi. Adem Adem unutulur gider. Benim oğluma derlerdi. İbni Adem. Babanızın ismi, yani kendi isminizden daha çok Allah'ı zikredin diye emir var Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi demek ki Allah'ı zikretme ile ilgili hani zikir kavramı nedir? Muhterem kardeşler, bir insan zikrettiği zaman ne olur? Allah'ı hatırlar. Peki Allah'ı hatırlayınca ne olur? İşte Allah'la birliktelik şuuru onda gelişmeye başlar. Allah'la birliktelik şuuru gelişmeye başlayınca insan gafletten kurtulur, kendinin farkına varmaya başlar. Bu ne demek? Camı açsak, şuradan caddeye doğru, ne diyelim? Ali diye bağırsak. Ali, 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 3, 5, 8. En nihayetinde caddeden geçen bir Ali'ye denk geliriz. O da der ki ne var, ne istiyorsun der. Değil mi?
Bir mümin, işte dua da öyledir, zikir de öyledir. Hakkın kapısını tık tık çalıyorsun. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. O kapı bir gün açılır işte sana. Zikir bu demektir. Ha, ben sana söyleyeyim mi? O kapı zaten açık da sen geldiğin zaman bir derviş eski zamanlarda bir yere çekilmiş, sürekli ibadet halinde. Hz. Musa Aleyhisselam'ın ümmetinde. Şeytan vesvese vermiş. Sen o kadar çok Rabbini zikrediyorsun. Acaba hiç bir defa Rabbin seni zikretti mi ki? Bunun bir delili olması lazım, ispatı olması lazım demiş. Şeytanın vesvesesini adam zikrinden kalmış. Öyle oturuyormuş. Hz. Musa Tur Dağı'na giderken onunla görüşmüşler. Demiş, ey Musa ne olursun Rabbine sor. Ben kitaplarımızda yazar. Hani Kur'an'da yazmaz ama kitaplarda yazar. Ben o kadar çok ibadet ettim. Acaba zikrettim. Rabbim beni hiçbir defa zikrime cevap verdi mi? Tamam der. Sorar. Okulumuz Allah demeden biz okulumuzun adını söyleriz. Sen zikrettim zannediyorsun ya, Allah seni zikretmeden sen onu zikredemezsin. O kapıyı sen gelmeden önce açmış demek. Zikir Allah'ın seni zikretmesinin senin onu zikretmen sonucunda oluşur. Kulum beni bir yerde zikrederse diyor, ben onun beni zikrettiği yerden daha hayırlı bir toplulukta onun ismini zikrederim. Şimdi bu zikrin lafzi kısmı, bir de hal kısmı var muhterem kardeşler. Zikir nedir? Okul müdürünü aklında tutmaktır. Şimdi biz zamanında İmam Hatip'te yaramazlık yaparken bir hoca görmesin de bizi, müdür yardımcısı görmesin de yaramazlığımızı rahat yapalım. Etrafımızda gözümüz sürekli hocaları arar. Bir de eğer cellat bir hoca <laughs> varsa eğer, Allah muhafaza, o yaramazlık yarım kalır. Örneğin bir tane çekiç aldın, camı kıracaksın. Elini kaldırdın, tam vuracakken müdür yardımcısıyla göz göze geldin. Ne yapabilirsin? Yavaşça kolun iner değil mi? İşte zikir demek her an Allah'la birlikte olmak demek.
Muhterem kardeşler, bu anlattığımız, bak Kur'an'ın zikir oluşu, okuyun dedik. Namazın zikir oluşu, kılın dedik. Sonra Allah'ın ismini söyleyin. Aynı o aşık olan gibi, nişanlı olan gibi, nişanlısının adını söyleyen gibi. Ondan sonra yarim yarim diyerekten dolaşın. 4 tane basamak söyledik zikir hallerini. Peki bütün bu zikrin amacı neydi? Ya bu hayatı iki kişilik yaşayacaksınız. Sen ve Rabbin. O kadar. Nereye gidersen git. Bir rivayet var, onu anlattım mı? Tekrar anlatayım. Gece otururlarken Hazreti Ayşe annemizle lamba sönüyor. Anlattım değil mi onu? Anlattım mı? Geçen hafta. Peygamber Efendimiz evinde otururken Hazreti Ayşe annemizin odasında o kandil artık mum neyse artık ışık düşüyor ve sönüyor. Peygamberimizin ilk tepkisi ne olmuş? Ben duydum, çok hoşuma gitti, çok da şaşırdım. Biz olsak ne yapardık? Uf lan. Lan arkadaş ya. Allah senin. Bir uflardık puflardık en azından. Peygamberimizin ilk tepkisi şu, çok ilginç. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Ayşe annemiz de şaşırmış. Ya Resulallah, bu da mı bir musibet ki buna da sen istirca eyledin. Biz hepimiz Allah'a aitiz, ona döneceğiz. Bu yani böyle bir mesele içinde mi böyle dedin? Müslümanın başına gelen, onun hoşuna gitmeyecek her şey onun için musibettir. Musibetin tanımı ne? Ya sabah kahvaltı içerken bardak döküldü değil mi? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hanımın da tuhafına gider değil mi? Bunun içinde mi? Hayır, burada anlatmak istediğim o değil. Peygamberimiz her an Allah-u Teala'yla birlikte. Yanında. Ya tuvalete gidiyor, Allah'ım beni diyor pisliklerden koru. Çıkıyor, Allah'ım bana afiyet verdiğin için sana teşekkür ederim. Yatacak, Allah'ım bu gece yataktan o taraftan bu tarafa dönerken Allah'ı hatırlıyor. Allah'la konuşuyor. Allah'a dua ediyor. Aya bakıyor, Allah'ım bu ayı böyle bereketli kıl bizim için diyor. Aynaya bakıyor, yüzümü güzel yaptığın gibi Allah'ım huyumu da güzel yap diyor. Yani neyi görse, neyi duysa, ne olsa, lambası sönmüş yani. İşte bu zikre, zikri daimi derler, huzuri zikir derler. Yani her an Allah ile birlikte olma duygusu. Onun için şu duayı yaparız. Rabbim önce gafletten kurtarsın, sonra zikirden kurtarsın. Huzura erdirsin. Zikir, huzura ermek için bir araç. Zikir, huzura ermek için bir araç. Şimdi ben hocamın yanındayken hocamın ismini söylememe ne gerek var? Zaten yan yanayız. Durduğum yerde ben Zeyd abi, Zeyd abi, Zeyd abi. Ya buna gerek yok ki, zaten onunla huzurdayım ben.
Huzurda olanın huzuru olur. Ondan başka hiçbir yere bakmaz. Ondan başka hiçbir şey görmez. Ondan başka hiçbir şeye iltifat etmez. Huzurda olanın. Muhterem kardeşler, zikrin demek ki hani bu tarikatla zikir veriyorlar. Tesbih veriyorlar. Kur'an-ı Kerim Rabbimiz diyor ki zikredin, zikredin. Unuttuğun zaman Rabbini an. Veskur Rabbeki zanesiydi. Ne için? Kulum beni asla unutma. Beni sakın unutma. Sevgilim beni sakın unutma diye bir şarkı vardı. Beni sakın unutma. Her an. Peki unutursam ne oluyor? Ya kulum benlik bir şey yok. Sen kendini kaybediyorsun o zaman. Sen kendini kaybediyorsun. Bütün ayarların bozuluyor. Sen benden bir an için şarj aletini çektiğinde senin bütün lambaların sönüyor. Bir an bile benden şarj aletin çekilmeyecek. Telefonun kablosu her an takılı olduğu gibi olacaksın. Her an. Hiçbir zaman zikri daimi demek bu. Bunun amacı Rabbinle birlikte olmak. Bunun amacı o çekici kaldırdığımda yapacak işte işleyeceğim bir günahta Rabbin yanında. O kalkmaz bile. Ve huve mâkum eyne mâ küntümü kendin açısından ispatlamış olacaksın. Öbür türlü zaten Allahu Teala ben seninle beraberim diyor. Peki sen onunla nasıl beraberlik yapacaksın? O beraberliğin yoludur, yöntemidir zikir. Zikrede, zikrede, zikrede artık onu seveceksin. Artık onunla hemhal olacaksın. Onu unutma imkanı olmayacak. Unutmayı unutacaksın. Onun yolunu diyoruz ya, iki kişilik yaşayın. Bir sen, bir de Rab. Allahu Teala'ya bir hocanın ifadesi çok hoşuma gider. Canlı muamelesi yapın. Rabbiniz sizin yanınızda görüyor ve duyuyor. Ölü muamelesi yapmayın. Kör muamelesi yapmayın. Kör olsa burnumu karıştırırım ben. Körün yanında. Niye beni görmüyor ki? Sağır olsa küfrederim başkasına. Duymuyor sağır beni. Ha, sağıra bile küfrederim, kendisine bile hiç. Duymuyor ki adam. Güler belki de. Ama Rabbinize kör muamelesi, sağır muamelesi, ölü muamelesi değil. İşte zikrin insanı getireceği nokta iki kişilik bir hayat. Ve huve mâküm eyne mâ kuntum. Nerede olursanız o sizinle beraberdir. Sen de onunla beraber olmaya başlıyorsun. Muhterem kardeşler, bizim oğlan arabayı kullanıyor. Çok şey kullanıyor. Hızlı. Biz içindeyiz. Biz içindeyken şey yapıyoruz, panik oluyoruz. La oğlum yavaş git. Genç.
Başka insanları rahatsız etme falan. Hı. Dedim ki en son ben sana bir şey söyleyeceğim. Biz senin yanındayken bu kadar yaramaz kullanıyorsan biz yokken kim bilir ne yapıyorsun? Arabayı da alıp gidiyor. Ehliyeti mehliyeti var. Allah selamet versin. Ondan sonra dedim senden bir şey isteyeceğim. Nereye gidersen git arabayla. Giderken arka koltukta Peygamberimiz oturuyor. Onu bir yere götürüyormuş şekilde git dedi. Baba o zaman söylemem ki dedi. Ben anlamam dedim. Bakın ben ona peygambere rabıtayı öğrettim. Ona Allah'a rabıtayı öğretemezdim çünkü onu basacak kafası yoktu o sırada. Ama şu anda size anlattığım ne? Allah'la birliktelik şuuru. Rabıtanın öbür tarafına biz ne deriz? Murakabedir. Rabıta alıştırmacı. Murakabe ise Allah'la birliktelik şuurudur. Her an o seni görüyor. Diyorlar ya Zeki Müren de bize görecek mi? Ya her an sen de onu göreceksin işte. O seni görüyor, sen de onu... Bak hadis-i şerife bakın. İhsan nedir? Cebrail Aleyhisselam söylüyor, Peygamberimiz cevaplıyor. Allahu Teala'yı görüyormuşsun gibi ona kulluk etmendir. Üst seviye bu. Sen onu göremiyorsan, o seviyede değilsen o seni görüyor. Bu da düşük seviye bak. O da var, o da var. Ama zikrin sonunda huzuri zikre geldiğiniz zaman artık sen de onu görüyor gibi yaşayacaksın. Bunun formülü çok açık. İki kişilik bir hayat. Nereye gidersen git, o benimle beraber. İşte bakın zikirden sonra nereye gelmiş olduk? Murakabeye gelmiş olduk. Zikri burada bitirelim. Murakabeyi de haftaya anlatırız. Ondan sonra marifet, sonra da muhabbete geçeriz inşallah. Yeter. Lillahi Teala'l Fatiha.